Şimdi sizlere 2015 yılının ödüllü performans ürünü Spartaküs'ü sunuyoruz. Spartaküs'ün içindeki eşsiz bitkileri yine o formülize etti. Binlerce erkek onun sayesinde hayata döndü. Yaptığı her ürün ödüllere layık görüldü. O bitkilere hayat veren adam. O Türkiye'nin ilk ve tek herbalist doktoru Ömer Coşkun. Doktor Ömer Coşkun'dan yine yıllara damga vuracak erkeklere özel yeni bir formül, yeni bir dokunuş. SPARTACUS.
SPARTACUS. Madem sana büyüklük lazım, kafana takmayacaksın. Spartaküs'ü kullandığın anda uzar, kalınlaşır, dikleşir. Yani erkeğin ihtiyacı olan ne varsa, spermin üretimi için, testisin vesaire gelişimi için, erken boşalma için. Bakın bir sürü erkeğin derdi erken boşalma. SPARTACUS.
SPARTACUS, erkeklerin cinsel sorunlarına karşı üretilmiş benzersiz bir üründür. Cinsel hayatına renk katmak isteyen çiftlerin favori ürünü haline gelen SPARTACUS, %100 doğal bir formüle sahip bitkisel bir üründür. SPARTACUS, gücünüze güç katmaya, performansınızı maksimum seviyeye çıkarmaya yardımcı olur. SPARTACUS, testosteron seviyesinin düşük olduğu durumlarda, iktidarsızlık gibi sorunlarda, sperm sayısının azlığında ve kalitesini yükseltmede sizlere yardımcı olur. Sizlere mutlu bir cinsel hayatın sırrını veriyoruz. Her savaştan zaferle ayrılmanın, her kavgada üste çıkmanın formülü Spartaküs'te gizli. Partnerinizle uzun geceler yaşamak, mutluluğun doruklarına çıkmak için sizler de hemen Spartaküs'ü sipariş edin. 0212 470 20 20.